Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz ileri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Afyonkarahisar'a mı bağlı bura?
Bilmiyorum.
Afyonkarahisar Bolvadin'deyiz. Yani benim burada ne işim var hiç bilmiyorum. Sabah, e, ne sabah? Gece on ikiden beri yoldayım. Hatta akşam yediden beri yoldayım arkadaşlar ve şu an saat sabah sekiz. Hava soğuk mu?
Yo, sıcak.
Arkadaşlar adam döven bir soğuk var. <laughs> Hava çok soğuk. Biz burada ne arıyoruz bu saatte? Ee, bir tır almaya gidiyoruz inşallah. Bir tır bakacağız. Benim eklemek, söylemek istediklerim bu kadar. Hava çok soğuk.
Ben buraya neden geldim? <laughs> Hiç.
Yani konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> İnşallah tırın yarından devam ederiz. Gerçekten Afyon denildiği kadar soğukmuş. Araba şu an gece on ikiden beri aralıksız olarak yolda. En ufak bir buz erimesi yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her yer don. Arabanın kapıları açılmıyor dondan. Donduk arabanın aksi gibi. <laughs> Arabanın kaloriferi ısıtmıyor. Donduk arkadaşlar. Arabada kucukla oturuyoruz. <laughs> Kucukları çıkaramadık. Dona dona gidiyoruz bakalım. Var mı eklemek istediğim şey Kerem?
Donuyorum.
Yani gerçekten Afyon'un dinlenme tesisi soğuk. Gerçekmiş arkadaşlar. Burada ben böyle hayatım boyunca böyle bir soğuk görmedim.
Hava hiç eksi ondan aşağı düşmedi. Neyse yeter bu kadar.
Yeter bu kadar arkadaşlar. Üşüdük, arabaya geçeceğiz. Arabada içeriden bir, bir iki derece falan daha sıcak. Evet arkadaşlar. Arabanın yanına geldik. Hasarlı bir tır bakmaya gelmiştik. Çok beklediğimiz gibi değil. Çok hasarlı çıktı. Bin kilometre yol geldik. Bakalım, bakıyoruz şu an.
Oluyor daha orada var. Gaza yerine bile çekmişler, kapağını bir onların müsaade değil.
Kupa biraz fazla hasarlı arkadaşlar. Tamirden olacak gibi değil. Bir kupa istiyor bu araba. Tamirli olsa da tam randıman vereceğini düşünmüyoruz. Yani bakalım, bir fiyat konuşmadık tabii. Fiyat konuşacağız. Rötardarlı olması bizi cezbetmişti biraz. Bakalım muhtemelen yani
Ama her tarafı rötardarlı da olsa araba sert mi boyatmışlar. Dışına zaten daha yeni boyanmış.
araba içi çok oynanmış, içini çektin değil mi?
İçini çektim.
Yani arabaların düğmeler yerinde bile yok. Yani çok en basitinden düğme yok.
Yani.
Tavanları gösterdim mi? Tavandaki lamba camlar yok. En basit şeyleri söyleyeyim.
Yani hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Yani şu arabanın geçtim, kazalı bir arabaya geldik biz zaten. Yani muhtemelen olumsuz olacak gibi.
Rot büyük, bükük. Yani normal bunlar olacak bir şey.
Gördüğünüz gibi çap, teker çap şöyle duruyor.
Yani.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Faruk arabayı beğenmedi.
Arkadaşlar arabayı beğenmedik. Ee, İzmit'te ikinci bir araba vardı. Ona bakmaya gidiyoruz. Saatimiz üç çeyrek ve biz e, gece on ikiden beri yoldayız. Ben gece yediden beri yoldayım. Hiç marş, e, arabanın marş kontağını kapatmadık. Gidiyoruz. Şimdi Kütahya'ya geçtik. Neredeyiz biz şu an tam olarak?
Bozüyük.
Bozo, Bozo, Bozüyük'e doğru gidiyoruz. Ee, İzmit'te de bakacağız.
yüz doksan altı kilometre.
Diğer arabayı incelemesini çok çekemedik.
Tamam.
Abiler ee, çok çektirmediler gibi, çektirmediler de değil aslında, izin de istemedik ama araba çok hoşumuza gitmedi açık konuşmak gerekirse. Araba dediklerinden fazla yıkıldı ve arabayı e, soyulmuş gibiydi böyle, arabanın parçaları alınmıştı. Araba beklediğimizden fazla yorgundu. Diğer arabaya bakmaya gidiyoruz.
Ama araba, arabada arayan takılıyor arkadaşlar.
Arayan varsa tamamla. İzmit'ten devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmit'e indik. İkinci aracımızın yanındayız. Ee, arabanın içini göstereyim size şu şekilde. Arabanın içi beklediğimizden güzel, toplu duruyor. Arabanın hasarını da göstereceğiz size dışarıdan. Arabanın içeriden bir eksiği yok, bir hasarı yok. Ee, otomatik vites, otomatik ol-, vites olması pek istediğimiz bir şey değil. Ondan sonra rötar yok, depli. O da aynı şekilde pek istediğimiz bir şey değil. bir, iki, üç kademe koldan dep var. Aracın dışındaki hasarını da göstereyim size. İçi de gördüğünüz gibi gerçekten beklediğimizden iyi. Evet, arka tarafında sadece hasarı var. Bir de yan tarafında var. Evet, hasarı budur arkadaşlar. Anlaşabilirsek şu an bugün çalıştıramıyoruz. Gece olduğu için takviye yapıp mazot koyup çalıştırmayı düşünüyoruz. Muhtemelen yarına kalacak bu arabada. Bir çalıştırıp yürütmeyi düşünüyoruz bunu da. Deposu da yok gördüğünüz gibi. Tek depo var bu tarafta. Bir şey diyor mu?
Evet arkadaşlar, biz hata yapmışız o araba, o arabaya gitmekle, yani Denizli'ye boşu boşuna gitmişiz. Ee, bu araba gerçekten güzelmiş. İyiymiş yani, sadece ufak tefek bakım işleri var. Onları hallettikten sonra on numara araba. Bizim o arabaya gitmemizin sebebi biraz da şeydi. Ee, o araba, o araba şey değildi. Trafikten çekmeli değildi arkadaşlar. Bu araç çekme belgeli, yani bunu çekmeyle götüreceğiz. Ya burada yapılacak ya çekmeyle gidecek. Büyük ihtimalle çekmeyle gidecek yani şey olarak şeye yükleyip götüreceğiz. Ee, bizim derdimiz de biraz da oydu. Hani kendimiz götürebilmekti.
Biraz ona uğraşacağız yani. Bir de şu an bu araç ihaleden alındığı için kaydını alacağız falan filan derken onlar var, ufak tefek işler yani. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz.
Şu sıra sıra hasarlı arabaya çok sardık.
Evet.
Açtım kontak, frene bas.
Evet.
Bir de Honda City var arkadaşlar, kanalımızda videosu yok. Honda City aldık, ihaleden aynı şekilde hasarlı. Bakalım onunla da ilgili video gelecek inşallah yakında. Evet arkadaşlar. Gece saat on bir buçuk. Şu an e, Sakarya'dan çıktık. Hiçbir araba almadık. Ve kaç kilometre yaptık? bin beş yüz kilometre yaptık herhalde.
beş yüz.
bin beş yüz kilometre yaptık ve Sakarya'dan Akkuş'a doğru yolculuğumuza başladık. Saatimiz on bir buçuk. Videonun başından beri bir sekiz defa falan söyledim. Dün akşam yediden beri aralıksız olarak yoldayım. Şu anda tekrardan yolculuğa başladık. İnşallah sağ salim gidip geleceğiz. Arabaları alamadık. Gezmiş olduk diyelim. Neden almadık? Zaten Denizli'deki arabayı göstermiştik. Hiç beğenmedik. İçimize sinmedi. bin kilometre yol gittik. yirmi dakika durmadan geri döndük. Sonra İzmit'teki mavi araba gerçekten güzeldi. Kupası falan orijinaldi. Bayağı büyük bir arabaydı. Ee, masrafı da çok aşırı yok gibiydi. Bu e, mavi arabada biraz çetrefilli işler vardı. Adam arabayı ihaleden almış. Adamın kendisi Konya'da, arabanın başına değil. Arabadan hiçbir bilgisi yok. Adam bizden parayı bana atacaksınız, size kaydı sistem verecek bir şeyler falan dedi. Yani bilmiyoruz, bizim de içimize sinmeyen bir şeyler oldu. Almadan dönüyoruz. Gezdik. Evet, araba bir milyon dört yüz bin değil ama araba çok hoşumuza gitti gerçekten. Bir tık bizim için dezavantajlarından birisi otomatikti araba. O pek içimize sinmemişti. Ha bir de depliydi, rötardar yoktu. Önde körük vardı. Önde körüğü ben çok hoşuma gitti. Ama bizim için de dezavantajlı. Amcam beğenmedi. Önde körük olması tonajda zor olacağını söyledi. Haklı. Yoksa mavi araba çok güzel arabaydı. Çok hoşuma gitti benim gerçekten. Durumlar bu şekilde. Saatimiz on bir buçuk. Bakalım kaçta varacağız. Kerem tek gidiyor. Ben geceleri yola gidemiyorum. Allah kurtarsın, Allah kolaylık versin.
Evet, biraz da
Ben geceleri yola gidemedim ve yola çıkmadan söyledim. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar.